E, doğum günü sürprizi yapıldı.
Evet, bugün bana güzel bir doğum günü sürprizi yapıldı. otuz altı yaşına girdik. E, güzel gidiyor. E, iş hayatımız, arkadaşlarımız, personelimiz, dostlarımız hepsi geldiler.
Dostlarınız, arkadaşlarınız yalnız bırakmadınız sizi.
E, tabii ki gönül isterdi daha da fazla, daha da büyük oldu da oteli tamamen kapattık. E, şu an altmış yedi kişiyiz. Güzel oldu.
Peki doğum günü sürprizi sadece sürprizde kalmadı herhalde. Bir hediye de alındı diye düşünüyoruz.
Şöyle, İnanç Bey ne hediye aldı?
İnanç Bey ne hediye aldı size?
Aslında o bana geçen haftadan bunu çıtlattı. Bir yirmi metre e, yat aldı.
Aa,
Ama bunun yanı sıra bunda da kalmamış. Metaverse'de dünyanın ilk güzellik merkezini kurduk. E, bu da çok büyük bir prestij bizim için.
bu da doğum günü hediyesi.
Bu da doğum günü hediyesi, aynen. Yani şu an dünyanın ilk güzellik merkezi Metaverse'de Neslim Güngen olarak var. Güzellik sektörüne böyle dünyada, dünya dar geldi dedik, uzaya göz diktik dedik. Aynen dediğimizde yapmış olduk bu sayede. E, şu an zaten e, baktığımız zaman Orta Doğu'yla da çok büyük anlaşma yaptık. Yaklaşık yüz elli şube kadar tüm Körfez ülkelerinde çok yakın zaman içerisinde olacağız. Sektörümüzde de büyüyoruz. E, albümlerden de güzel gelişmelerimiz var. Güzellik çok çok iyi gidiyor. Güzellik şarkısı. Hatta onu cover yapacağız. E, düet yapacağım ben onu Orta Doğu'da.
Ha, kimin?
Züleyha diye bir e, Türkmenistanlı bir bayan var. O da çok iyi bir sanatçı. Onunla beraber bir düet yapacağız Güzellik şarkısını. Bütün Dubai'de, Orta Doğu'da.
Ee, ne zaman çıkacak peki planlandı mı?
E, önümüzdeki aylarda ama öncesinde T V programı düşünüyorum. M M C'de, Dubai'de yine değişim zamanı, güzellik daha önce de yapmıştık zaten. E, Orta Doğu'da işimizle alakalı değişimi yapacağız. Arada tabii ki eğlence, hobi olarak da şarkılarımız devam edecek.
Hayırlısı olsun diyelim. E, yat alındığına göre herhalde bol bol tatil de yapacaksınızdır diye düşünüyorum.
Kesinlikle. Zaten tatil bir ile on beş arasında Bodrum'dayım. Muhtemelen yatla gideceğiz yine Bodrum'a buradan. Ee, güzel olacak.
E, çok bayağı yoğunsunuz da aynı zamanda.
Gerçekten. Ee, ama ben bu yoğunluğu seviyorum ya.
Sıkıldığınız oluyor mu?
Zamanın nasıl geçtiğini anlamıyorum. Gerçekten. Ee, bana enerji veriyor aksine. Ben boş oturamam mesela. İş yapmadığım zaman kendime hiçbir şey yaramıyormuş hissediyorum. Depresyona giriyorum. Tam tersi.
Çalıştıkça daha dinç hissediyorsunuz kendinizi, daha mutlu.
Çalıştıkça daha çok e, üretiyorum. Daha mutlu oluyorum, pozitif oluyorum. Enerjim daha yüksek oluyor.
Yolunuz açık olsun diyelim o zaman.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Ayaklarınıza sağlık.
Nice mutlu yaşlar dilerim.
Teşekkürler. Sağ olun.
Bir de- detay alalım efendim.
Oldu mu?